Libya, P K K örgütünün bir terörist örgüt olduğunu sadece belirtip ilan etmekle kalmamış, bu tür terörist örgütlere karşı Türkiye ile birlikte ortak bir program çerçevesinde mücadele edeceğini resmi ortak bildirisiyle kabul ve ilan etmiştir. Bütün bu gerçekler apaçık ortadayken şimdi sizlere malum çevrelerin halkımızdan sakladıkları gerçekleri orijinal vesikasıyla takdim ediyorum. Lütfen dikkatle izleyiniz. Libya Devlet Başkanı'nın hatalı fikirleri karşısında susulmuş mu yoksa diplomasi kurallarına uygun bir üslupla gereken cevap verilmiş midir?
Türkiye demokratik bir ülkedir.
وضحنا أثناء هذه المباحثات أن تركيا دولة ديمقراطية.
Türkiye büyük bir imparatorluğun varisidir.
تركيا هي وريث لإمبراطورية كبيرة
Bu imparatorluğun içerisinde tarihten gelen çeşitli ırklara mensup vatandaşlarımız vardır.
ينتمي لها،
Ancak bu vatandaşlarımızın hepsi asırlar boyu birbirleriyle yoğrulmuştur, aynı imana sahiptir.
ولكن كل المواطنين من قوميات متعددة عاشوا كمواطنين في وفاق خلال الحقبة الماضية من الزمن.
Onun için Türkiye'de altmış beş milyon hep beraber tek bir milletiz.
تركيا فيها خمسة وستين مليون مواطن هم تحت لواء واحد في دولة واحدة.
Bunun içerisinde Balkanlardan gelenler vardır,
هناك من جاء من دول البلقان، من جاء من دول القوقاز،
Kafkaslardan gelenler vardır, Arap kardeşlerimiz vardır.
معنا إخوتنا العرب
Aynı şekilde tabii Kürt kardeşlerimiz de.
وأيضا إخوتنا الأكراد،
Ama biz hep beraber tek bir milletiz
ولكن نحن جميعا دولة واحدة.
ve Türkiye'de mevcut kanunlarımız, anayasalarımız hiçbir ırk ayrımı yapmaz.
وقوانيننا ودستورنا في تركيا لا ليس فيه ما يميز قومية عن الأخرى.
Bütün ülkemiz vatandaşlarına eşit haklar tanır.
هذه القوانين وهذا الدستور يتيح حقوق متساوية للجميع.
Bundan dolayı Türkiye'de hiçbir ırkçılık ve cinsiyet meselesi yoktur.
هناك
Türkiye'de bir mesele vardır, o da terör.
هناك في تركيا مشكلة وهي الإرهاب.
Türkiye ne yazık ki son beş yılda bu terör yüzünden on bin evladını kaybetti.
تركيا نتيجة لهذا الإرهاب فقدت في الخمس سنوات الأخيرة عشر آلاف مواطن
Biz beş yıllık İstiklal Savaşı'mızda sadece beş bin şehit vermiştik.
أثناء حروب مواطن تركي فقط،
Şimdi ne yazık ki son beş sene esnasında on bin memleket evladını kaybettik.
ولكن للأسف في الخمس سنوات الأخيرة فقدنا عشرة آلاف مواطن،
Bunların yarısı güvenlik kuvvetlerimize mensup şehitlerimizdir.
نصف هؤلاء من
O tamamen dış kaynaklıdır.
هاي أعمال العنف هذا بيغذى من الخارج،
Nasıl Libya'da bir Çad meselesi çıkartılmıştır Sünni olarak güneyde.
كما هو الحال لما طلعوا مشكلة تشاد بصفة اصطناعية.
Aynı meseleyi çıkartan dış kaynaklar Türkiye'de de bir terör meydana getirmişler.
القوى الخارجية المحركة أوجدوا عمليات الإرهاب داخل تركيا.
Bu terörcüler geliyorlar, masum çocukları, yaşlı insanları katlediyorlar, öğretmenleri katlediyorlar.
هؤلاء الإرهابيين،
Bugün Sayın Libya Başbakanı da açıkça ifade ettiler ki biz Libya olarak her türlü terörün karşısındayız.
وكما أفاد الأخ أمين اللجنة الشعبية هذا اليوم وقال أن libya ضد كل أنواع الإرهاب،
Çünkü terör bir insanlık suçudur.
لأن الإرهاب هو جريمة ضد الإنسانية،
Hangi sebeple olursa olsun bunun tecviz edilmesi mümkün değildir.
وهذا الإرهاب لأي سبب كان لا يمكن إجازته.
Bu teröristler bilhassa geliyorlar, Kürt kardeşlerimizi katlediyorlar.
هؤلاء الإرهابيون يأتون ويقتلون إخوتنا الأكراد.
Ve bunların e, temel zihniyetleri de ateist ve komünist zihniyetler.
عقليتهم الإلحاد والشيوعية،
Bunların kökleri tamamen dış kaynaklara gitmektedir.
أصلهم يأتي من الخارج،
Bundan dolayıdır ki Türkiye olarak, bütün Orta Doğu ülkeleri olarak bu terörün tamamen ortadan kalkması Orta Doğu'da huzur ve barış için temel bir şarttır.
وبالتالي سيكون السبب في الاستقرار والسلام.
Türkiye'de bir Kürt meselesi yoktur.
ليست هناك مشكلة كردية في تركيا،
Sadece terör meselesi var.
ولكن فيه قضية الإرهاب،
Ki gelip masum insanları öldüren, dışarıdan teşvik edilen bu hareket inşallah kısa zamanda da son bulacaktır.
عناصر تشجع من الخارج ويقتلون الأطفال والأبرياء، وهذه المشكلة ستنتهي قريبا.
Batılılar Türkiye'yi bölmek istiyor.
الغرب يريد أن يقسم تركيا،
Ve Türkiye'yi bölmek için kullandıkları tabir insan hakları oluyor.
وفي سبيل تجزئة تركيا يستعملوا حجة حقوق الإنسان،
Halbuki insan hakları bakımından Türkiye Batı'dan çok daha mükemmeldir.
ولكن هو في الحقيقة هي تركيا أكثر حفاظا على حقوق الإنسان من الغرب.
Onlar Türkiye'yi bölmek için siz Türkiye'de Kürtlere eziyet yapıyorsunuz diyorlar.
يقولون في سبيل
Propaganda gerçekte hiçbir ilgisi yoktur.
هذه الدعاية ليست ليست لها حقيقة أو لم تستند على أي حقيقة.
Türkiye'de altmış beş milyon kardeş var.
في تركيا في خمسة وستين مليون أخ،
Hangi ırktan olursa olsun biz asırlar boyu aynı siperlerde birlikte şehit olduk.
هذا من أي قومية كانوا استشهدنا احنا وياهم جميعا في مواقع واحدة.
İstiklal Harbimiz yapılırken Kürt kardeşlerimiz en büyük fedakarlıklar yaptı.
أثناء حروب الاستقلال أكثر من قدم روحه فداء للوطن هم إخوتنا الأكراد،
Çünkü Türkiye hepimizin müşterek vatanıdır.
لأن تركيا هي وطن الوطن المشترك لنا جميعا،
Bu, bu sebepten dolayıdır ki tabii bütün dünyaya bu gerçekleri duyurmamız gerekiyor.
وبالتالي علينا أن نوضح ذلك لكل العالم.
Şimdi yavaş yavaş Batı'nın yöneticileri de Türkiye'deki terörü P K K'nın bir terör örgütü olduğunu açıkça itiraf etmeye başlamışlardır.
بدأت الدول الغربية تعترف أن منظمة حزب العمال الكردستاني اللي بتسمى P K K بدأوا يعترفوا بأنها منظمة إرهابية.
Temenni ediyoruz ki Batılılar dahi bu terörist hareketin karşısında bulunsunlar.
نتمنى أن كل الغرب يقف ضد عمليات الإرهاب.
Türkiye'ye de bütün Orta Doğu'ya da barış gelsin.
İşte sizlerden saklanan gerçek budur. Böylece yanlış fikirler düzeltilmiş, gerçekler ortaya konmuş ve kardeş bir ülke P K K terörüne karşı birlikte mücadele edecek noktaya getirilmiştir. İşte Libya seyahatinin en başarılı yönlerinden birisi budur. Aziz milletimizin kıymetli evlatları, bakınız biz Türkiye olarak yıllardan beri milyonlarca dolar harcayarak Batılılara, Batılı müttefiklerimize Türkiye'nin meselelerini anlatmaya çalışıyoruz. Hariciyemiz çalışıyor, profesyonel lobi şirketleri çalışıyor, oradaki işçilerimiz, öğrencilerimiz çalışıyor. Ve buna rağmen bu ülkelerde pek çok yanlış kanaatler halen sürüp gitmektedir. Peki biz bugüne kadar Libya ve Pakistan'a veya Malezya'ya kendi görüşlerimizi, kendi gerçeklerimizi anlatmak için ne yapmışız? Koskocaman bir hiç. Bu bir. İkincisi ve daha da vahimi, batılı müttefiklerimiz bunca açıklamalarımıza, bunca lobi faaliyetlerimize rağmen bir, P K K'nın kurduğu televizyona frekans tahsis ederken, iki, ülkelerinde sözde Kürt parlamentoları teşkil ederken, üç, kongrelerinde, parlamentolarında sözde Ermeni soykırımı kararları alırken, dört, ancak bayrağınızdaki hilali çıkartmanız şartıyla sizi Avrupa toplumuna alabiliriz derken, beş, ülkemize gözlemci sıfatıyla milletvekili gönderip P K K'lılar bağımsızlık savaşçılarıdır diye demeçler verdirirken, Altı. Bazı Batı ülkeleri P K K teröristlerini mülteci sıfatıyla ülkelerinde barındırdıkları halde bu çevreler bütün bu Batı ülkeleriyle ilişkilerimizi keselim demişler midir? Yedi. Kuzey Irak'ta P K K militanlarına yardımcı oldukları fotoğraflarla tespit edilen bazı kuruluşlar yüzünden Birleşmiş Milletler'le ilişkileri keselim diyen olmuş mudur? Sekiz. Daha dün Avrupa Parlamentosu yıllardan beri sürekli yaptıklarına ilaveten on dokuz Eylül bin dokuz yüz doksan altı tarihli oturumunda resmen toplanıp şu kararları almadı mı? bir. Türkiye'nin doğusunda yakın zamanda Türk kuvvetleri tarafından yürütülen askeri operasyonlardan ve bu güçlerin Kürdistan'daki anlaşmazlığa barışçıl bir çözüm bulma yollarını reddetmelerinden dolayı derin bir kaygı duyarak. iki. Adanın Türk askerleri tarafından işgal edilen bölümündeki sınır çizgisinde soğukkanlıkla silahsız Kıbrıslı iki Rum gencin öldürülmesi karşısında büyük bir kaygı duyarak. Üç. Bu cinayetlere karışan herkesin tutuklanması ve mahkum edilmesini talep eder. Bu çevreler, bu kararlar üzerine Avrupa Birliği ile ilişkilerimizi koparalım diye hep bir ağızdan tempo tuttular mı? Dokuz. Ve işte daha dün İtalya seyahati esnasında bazı İtalyan milletvekillerinin kendisini P K K bayrağı ile karşılamaları ve İtalya Cumhurbaşkanı'nın Kürt ve Türk halkları diye yaptığı hitaplar karşısında Sayın Cumhurbaşkanımızın tutumu üzerine bu çevreler, Sayın Cumhurbaşkanımız İtalyan milletvekilleri ve Cumhurbaşkanı'yla kavga ederek, ipleri kopararak, seyahatini yarıda bırakıp Türkiye'ye dönmelidir, ulusal onurumuz kırılmıştır diye bir yaygara kopardılar mı? Bu çifte standartma, standartlar saymakla bitmez. Biz bunları asla bu çevrelerin söyledikleri yapılmalıdır diye değil, bilakis hiçbir zaman yapılmaması gerektiğini açıklamak için söylüyoruz. Sadece bu çevreleri tanıtmak ve bunların nedenli hatalı olduklarını belirtmek ve ikaz edip kendilerine gelerek makul olmalarını, akıllı bir şekilde milli menfaatlerimize yararlı davranışlara dönmeleri için yapıyoruz. Aziz milletimizin kıymetli evlatları, sizler zaten bu bir avuç insanı çok iyi tanımakta ve art niyetlerini de çok iyi bilmektesiniz. Ve yine sizler şu gerçekleri de çok iyi bilmektesiniz. Bir, Kopartılmak istenen yaygaranın ulusal onurumuzla hiçbir alakası yoktur. Ulusal onur hislere mağlup olup bağırıp çağırmakla korunmaz. Tam tersine ulusal onur davasına ve hislerine sahip olup yanlış hareket edenleri doğru yola getirmekle korunur. Kaldı ki biz gerektiği zaman ulusal onurumuzun nasıl korunacağını Kıbrıs Barış Harekatı'yla zaten göstermiş kimseleriz. İki, ulusal onur düşmanları ve düşmanlıkları arttırarak ve körükleyerek değil, yanlışları düzeltip davamızı, gerçekleri ve doğruları kabul ettirip hataları düzelterek ulusal davamıza destekleri arttırmak suretiyle korunur. Üç, akıllı davranarak dostlukları sağlamak, akılsızca davranıp düşmanlıkları arttırmaktan çok daha iyidir.